Şimdi üç yıl da şöyle biz müşterek olduğumuz için e, yeğenlerime falan verdim bahçeyi.
Heh. Çok güzel.
Ha, yeğenlerime falan verdim. Fazla da ben ilgilenemediğim için. Ama ben bunu kullandığım zaman kullandığım zaman benim gördüğüm tek şey şu. Randımanda randımanda fark etti.
Ben de sigara.
elli iki ise elli üç elli dört oldu. Artı foduk arkada patozun arkasındaki foduk altı yedi çuval çıkarken hiç çıkmayacak kadar çıktı. Yani yirmi kilo, yirmi beş kilo. Evet. Yani e bir de şu var. E, bunu daldan, e, dalın ucundan toprağın dibine kadar atıyorsun. Hatta bazıları dedi ki şöyle dedi, gübreye bile gerek yok. Aynı ihtiyacı görüyorlar dedi.
Mahir abi, seni takip edeceğim. Değerli arkadaşlar, Mahir Bey pandemi döneminde, döneminde bizim ürünü kullanıyor.
Eyvallah. Eyvallah, eyvallah.
Aradan üç yıl sonra e, tekrar bizi e, aradılar, buldular. Daha önce bizim e, bir arkadaşımızın e, vasıtasıyla e, ürünü temin etmiştik.
Giresun Bulancak'tayız.
Kendisiyle daha yeni müşerref oluyoruz, yeni tanışıyoruz.
Eyvallah abi.
E, ortağımın dediği gibi e, Bulancak'tayız şu anda. Merkez Camii'nin önündeyiz. E, e, kıymetli dostum e, iki yıl sanırım kullanmış.
Tavsiye ederim herkese.
iki yılda da ard arda iki yıl kullandı.
Aynen. Aynen öyle.
E, eksik kullanmasına rağmen ve burada e, sade e, solucan solüsyonu ile genel bitki vardı. Ama elhamdülillah biz bugün e, solucan e, solüsyonun yanına iki ürün daha ilave ettik. E, toprak regülatörü olarak, bitki regülatörü olarak, ama bu aynı zamanda e, fındıkta, bu yağlı fındıkta, bilhassa Giresun bölgesinde yağlı fındık çok var. Ben kendileriyle de e, ürünü indirirken onun fonksiyonlarını dile getirdim. Kozalakların içerisinde akarlar olur. Beyefendiler daha bu konuyla e, şey müşerrefsiniz siz. E, biz yağlı fındıkta bu kozalak akarını bitirdik. Kozalağı bitirdik elhamdülillah. E, ama bunları diğerlerini kullanmadan zaten beyefendi iki ürünle e, farkı fark etmiş. Ben bundan dolayı da çok bugün mutlu bir an yaşıyorum.
Fark et.
Yoluma devam ediyorum Tirebolu'ya kadar.
Eyvallah.
E, çünkü biz hem çiftçimizle böyle istişare yaparken bizim e, ürünler bitkiye, e, çiftçiye ne kazandırdı onu biz e, görmekteyiz. E, neden işte talepler oluyor onu da e, nitelik ve niceliklerini böylelikle yaşamış oluyoruz. Ben Mahir Bey'e huzurunuzda bu abimi, gelir misin abim?
Eyvallah. Eyvallah.
Yani sen sen niye medyadan kaçıyorsun?
Yok, yok.
Elinde sigara var.
Öyle mi? Ha, bak sizi kutlarım şimdi.
Sigara var ya.
Ben her türlü sosyal, sosyal ilişkilere bile çok yer ayıran birisiyim. Sizin şu anda sigarayla toplumun karşısına çıkmamanız gerçekten büyük bir erdemlik.
Teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkür ederim.
Ben tebrik ederim sizleri.
Teşekkür ederim.
E, teşekkür ederim. Bu saygı ve erdemlik olayı çok güzel. Ben e, Mahir abimize huzurunuzda çok teşekkür ediyorum.
Ne demek abi?
İnşallah orada e, sağ ol.
Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Orada e, Hübor diye bir ürünüm var.
Eyvallah abi.
E, o Hübor'u da kullanırsanız bu gözenek doygunluğu, meyveye yatışı inşallah hep beraber daha güçlü şekilde e, kurtaracağız.
Tamam.
Ama şunu belirteyim, tek bir sizden ricam. Biz belli ısı derecesine kadar koruyabiliyoruz ama doğa olaylarına karşı boynumuz biraz kıldan ince diyorum.
Yani ona yapacak bir şey yok. Ya ona bir şey yapacak bir şey yok.
E, yani bu Mahir abi inşallah güzel olur.
Evet.
Sizin ama e, şunu unutmuyorum.
Yani
E, şimdi ne yemek ne çay şu anda içemiyorum. Teklifinizi ileride.
götüreyim abi. Ne, ne istiyorsun?
Yok, ileride.
Balık yedireyim. Balık söyleyeyim.
Tamam, yok. Sağ ol, teşekkür ederim.
Sıkıntı yok abi.
Senin senin yemeğin, çayın her zaman içilir. Ben onu e, görüyorum burada.
Problem değil abi.
O ışığı görüyorum.
Problem değil. Problem değil.
Teşekkür ederim arkadaşlar. E, çok ince ve nazik teklifini biz e, dur diyoruz. Bir dahaki sefere erteledik e, Mahir Bey'in. E, yanında da bunu belirteyim.
Başı, başımızla beraber abi.
E, ama yolumuz uzun. E, başka zaman inşallah e, bu güzel e, ziyafeti yapacağız.
Eyvallah.
Unutmuyoruz.
İnşallah bekleriz.
Hadi.